Yapayım. Neyse, gel masamıza geçelim. İlk ben gideyim de etrafı kontrol edeyim. Şöyle geçelim ben ilk. Şöyle oturalım. Beni burada bıraktı ya. Neyse. Ben yiyecek alayım, sen burada bekle. Güzel bir şeyler alacağım. Tamamdır. Oh, ee, bana bir şeyler versenize. Tamam. Şunu şu kenara koyalım ya. Hı. Buyurun. Başka ben sizin masanıza getireyim. Tamam, ben bu şeyi alayım. Dur. Şuradan sıkalım. Tamamdır. Hayatım çok sıkıcı. Hayatım şimdilik şeyi getirdim. Onlar halledecekmiş. Tamam. Şöyle koy. Allah. Heh, tamam. Şöyle kenara, şöyle kenara koyayım da. Ay, bunu evlenme teklif edecek. Evlenecek ne olacak? Kız gibi gidecek. Tamam. Şöyle koyalım. Teker teker götürelim bari. Tamamdır bu da. Bir tane de şey koyayım. Bu da benden olsun. Yoruldum. Yaşlıyım bir de ya.
Şef de hızlı yapamıyor yemeği, yaşlı. Geldim. Şöyle bu ben bizim bizden. Bu da şöyle Allah. Ben alayım bunu. Sağ ol. Nereye koyacağız? Şöyle koyak. Sizin istediğiniz var mı? Yok. Git. Tamam. Evet geldim. Şimdi içecekleri alalım bakalım.
Çek ayağını.
Öyle. Ee, şunu da alalım. Sonra artık yapacak bir şeyimiz yok. Ee, şöyle bilgin olsun. Birazdan dükkanımız kapanacaktır. Aa niye? Çünkü biz bir düğüne yetişmemiz gerekiyor da. Tamam. İşimiz kısa sürer zaten. Şöyle. Ee, hmm, ne yapayım başka? Bir şey yok yani. Üşüdüm biraz, şunu giyineyim. Oh, şöyle rahat gezeyim ya. Hazırlanayım. Allah kalsın orada artık. Yapacak bir şeyimiz yok. Sizin istediğiniz bir şey var mı? Tabii ki de var. Ne? Bana bir et getir. Tamam. Şöyle gidelim bakalım. Et istiyorlar. Tamam. Hazırdı zaten. Şöyle koyalım. Tuttum. Hadi ben gidiyorum. Of ya, bu karı da her şeyi bana yaptırıyor. Sen bir şey mi dedin, ben buradaydım. Yo. Neyse ben gideyim. Evet gidiyoruz. Geldim geldim. Ben şunu yiyeyim. Oh. Ne dedin sen? Hiç. Al kafanda kıkır. Gıcık. Bir de bana ne dedin sen diyor. Beğenmedim ya ben burayı, parasını da vermiyorum. Gidiyorum ben ya. Gider. Ama gidersen git. Gidersen git.
Şöyle şunu kenara koyalım. Bardak bölümüne. Etraf toplayalım. Ay şunlar da bir et, şey yapamadı ya. Bir istediğiniz var mıydı? Bir şarkı patlat. Neyse bu yılbaşı şarkımız. Uf, güzel bir şarkı da bulamıyor ya. Sen bir şey mi dedin? Yok. Tamam. Oldu mu? Evet. Hadi git. Şöyle gidelim biz. Hayatım ya çok güzelmiş burası. Öyledir tabi. Oha. Ne? Yiyecekleri yeseydin. Tamam ya. Ya. Neyse ben seni donatını yerim. Biraz içelim. Ay boğazımda kalıyordu. Bunu bana ver. Tamam. Ben de bunu yiyeceğim. Hadi. Biz çıkalım çünkü işleri vardır insanların. Haklısın. Sonra bir anda üst üste düşerler. Tamam. Hadi gel gidelim. Tamam. Gidelim. Nereye gideceğiz? Sen boş ver. Biz şu, şu tarafa şöyle bakalım. Hadi akşam oluyor zaten. Evet. Bunları bu tarafa koyalım. Bir tane oyuncumuz daha vardı. Onu da bu tarafa koyalım. Tamamdır. Ay şükür gittiler. Ben şu tarafı toplayamamıştım. Bunu buraya koyalım. Bunu da ben şey yapayım. Hop bak. Bardakları yıkamıyorum. Her şeyimiz.
Bir tane yiyelim. Evet. Ben de yiyeyim. Bir sana. Bir, bir sana. Bunu da sen ye. Yarım saattir yemek yapıyorum. Allah sakın çıktı. Aa! Boş ver sen. Bir saattir yemek yapıyorum. E, yemek yaparken de yiyorsundur. Ben yiyemiyorum da. Yalan söyler. Evet, emoji seçiyorum. Yalan söylediği için böyle bakıyor. Bu da yalan söylüyor. Yemek yapmıyor. Neyse, ben temizlik yapacağım. Dükkanı kapatırız sonra. Evet, şöyle silelim. Tamam, müziği de kapattık. Evet, kapattık. Komple kapatamadık galiba. Şuradaki ışıklar ters yansın şimdilik. O sıcak içerisi biraz. Allah. Kova değil, bunu alacağım. Şunu koyalım da önüne koyalım. Of. Bir şeylere bakalım. Tamam. Etrafı toplayalım. <laughs> Neyse. Tamamdır sanırım. Salona baktın mı? Biraz orası dağınık. Ben orayı toplayayım. Hiçbir şey. Allah. Hiçbir şey de yapmıyor. Ne? Neyse. Küçük. Kendisi yapıyor da beyefendi. Allah'ım ya. Sakar oldum bugün de iyice. Evet. Bunu şu tarafa koyalım. Of, biraz içerim yoruldum. At dolabını. Şu dolabı. Kolayı da içmemişler.
Kapatalım. Tabağa alalım. Allah. Benim al-, böyle almama bakmayın arkadaşlar siz. Evet. Şöyle. Tamamdır. Huh, yoruldum. Tamam değilmiş. O yüzden de suratı düşecek. Yorgunluktan artık. Ölmüş arkadaşlar yorgunluktan. Öyle bir hali var. Çünkü sabahtan beri çalıştı. Para da fazla almıyorlar. Çünkü buranın masrafı çok fazla olduğu için fazla para alamıyoruz zaten. Bir de yemeğimizi beğenmiyorlar. Sonra şef bize kız, şey bize kızıyor müdür. Neyse. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Oh, yüzümüzü yıkadık. Video bu kadardı. Lütfen beğenin, kanala abone olmayı unutmayın. Biraz hatalarımız oldu videoda, olsun. Bu da geçer. <laughs> Hadi. Bye. Kapat.